Bakın, şehir, konuşmanın başında sözünü ettik, bir süreçtir dedik. Eğer şehir bir süreçse, mahalleler de süreçtir. Yani binalar eskir, yerine yeni binalar yapılır. Tabii binalar, eğer mahalleler, bugün Amerikan şehirlerinin %99'unda olduğu gibi, Alman şehirlerinin %88'inde olduğu gibi, Japon şehirlerinin %85'inde 90'ında olduğu gibi bir iki katlı evlerden teşekkül ederler. Ne için? Çünkü ev insanın yaşayacağı yerdir ve onun için bütün insanlık boyunca insanlar evde yaşamayı tercih etmişlerdir. Evet, hastalıklı Fransız Krallığı'nı deviren daha da fazla hastalıklı asker diktatörü Bonaparte'ların yanlışlarının hakim olduğu 19. asır Avrupa'sının taklitçileri bizim zannettiğimiz gibi değil. 1980'de yapılmış Sayın Profesör Sacit Adalı'nın başında bulunduğu bir araştırma Türkiye halkının, şehir halkının %86'sının evlerde yaşamayı tercih ettiğini ortaya koyuyor. Öyle olmasına rağmen imar plancılar, devlet, ideoloji, apartman diyor. Fakat evler olursa ne oluyordu? Bir insan kendisine bir ev yaparken komşusunun manzarasını kesmemeyi, komşusunun mahremiyetini ihlal etmemeyi, komşusunun rızası olmayan bir şey yapmamayı esas addetiyor. Komşusuna göre onunla ahenk içerisinde olacak bir yapı yapmayı düşünüyordu. Yani bütün Osmanlı dünyasında şehirler oluşurken halkın tabii tavrı bu idi. Le Corbusier'in büyük methiyelerle anlattığı sözüne ettiğim cümleleri hem büyük abideye göre hem komşularına göre yaptıklarını doğru, uygun bir yerde ve hadis-i şerifin icabına göre, hadis-i şerif dünyada insanın esas vazifesi dünyayı güzelleştirmektir buyuruyor. Ona uyarak para kazanmak için değil, hırsızlık için değil, işi yalnız dünyayı güzelleştirmek için kendi çocuklarına, ailesine de güzel bir dünya meydana getirmek için evini yapıyordu. Tabii burada gösterişin izi yoktu, gurur yoktu.
İşte başkalarının düşüncelerine açık olmak vardı. Başkasının evi nasılsa ki onun evinin de öyle bir ev olması vardı. Yani tevazu vardı. Velhasıl bütün bir topluma da hakim olan ortak değerlerin en üst karar merciindeki karar alıcıların davranışlarıyla paralelliği müthiş, mucizevi İstanbul'u meydana getirmişti. Evet, bütün bu yapı stokunu yok ettik. 1975 yılında Avrupa Mimarlık Mirası yılında İstanbul'un pek çok önemli eseri de Dünya Mimarlık Mirası olarak ilan edildiler. Bunların içerisinden iki tanesi Zeyrek Mahallesi ve Süleymaniye Mahallesi'ydi. Tabii bütün Boğaz köyleri öyle olması gerekirdi. Bütün İstanbul'un korunması gerekirdi. 1977 yılında işte Sayın Ahmet İsfan'ın da çok samimi bir desteğiyle, Sayın Mukadder Sezgin'in katkılarıyla Turizm Bakanlığı müsteşarıydı. Bir ufak sergi 25-30 gün içerisinde hazırlandı ve 17 Eylül'de cereyan edecek Avrupa Konseyi Parlamentosu'nun asamblesinin başlamasından 2 gün evvel Strasbourg'da asamblenin giriş holünde sergi hazır oldu. Asamblenin birinci günü tartışılan bütün mesele İstanbul'du. Yunan delegesi ama Türkler Bizans eserlerini de korusunlar, onu şart koşalım diye itirazda bulundu. Norveç delegesi kalktı, Yunan delegesine öyle bir saldırdı ki, siz utanmaz mısınız beyefendi? Burada getirilmiş sergide söylenenlere bakın. Bütün geçmiş tarihine bakın bu şehrin. Utanmaz mısınız bunu söylemeye? Diye saldırdı. Yunan delegesi dahil ittifakla İstanbul'un kurtarılması için uluslararası bir kampanya başlatmak kararı alındı. Bu karar daha evvel yalnız Venedik için almıştı. Venedik'e bu karara dayanarak 500 milyon dolar katkı gelmişti. Avrupa Konseyi UNESCO'nun da bu karara katılmasını önerisini getirdi. UNESCO da katıldı.
İstanbul'da bu karara da gelmeden evvel Alman Arkeoloji Enstitüsü'nün başında bulunan Profesör Müller-Wiener, şimdi hayatta değil, iki Alman üniversitesine davet etti. Bu iki üniversite Zeyrek'in, bir tanesi Zeyrek'in, bir tanesi Süleymaniye'nin, bir üçüncü üniversite ise Küçük Ayasofya Kadırga semtinin Sokullu Mehmet Paşa Camii çevresi ahşap yapı stokunun korunması için bu mahallelerin çöküntü alanları, sosyal, ekonomik çöküntü alanları olmaktan kurtarılmaları için neredeyse birer seneye yakın çalışmalar yürüttüler. Evet, bütün bu çalışmalar ortadayken hiçbir şey yapamadı. Ama hiçbir şey yapamadı. Bugün Zeyrek'te çok büyük gayretlerle Sayın Belediye Başkanı'nın çabasıyla birkaç evin restorasyonu gibi bir çalışma başlamış bulunuyor. Ancak bugün 3 üniversite, hayır 4 üniversite, Mimar Sinan Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, Yıldız Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi'nin mühendislik restorasyon bölümleri, İstanbul'da olabilecek bir depremde İstanbul büyük abidelerinin hasar görmemesi için yapılacak işleri düzenlemek üzere ilgili, doğrudan ilgili Eminönü ve Fatih Belediyelerinin katılımlarıyla, aynı zamanda Büyükşehir Belediyesi'nin katılımı, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün katılımı ve tabii Kültür Bakanlığı'nın da katılımı sağlanarak bir uluslararası konferansta bu abidelerin sağlamlaştırılmasını amaçlayan bir konferans için hazırlıklarını yapmaktadırlar. Hollanda hükümeti böyle bir konferans için 20 bin dolarlık konferans masrafını karşılamak için 20 bin dolar katkıda bulunacağını bildirmiş bulunuyor. Tabii biz de çok büyük şeyle düşünüyoruz ki çeşitli şekillerde Türk sorumluları da, yani belediyelerde olur, merkezi hükümetin ilgili bakanlıklarda olur. Belediyelerle gerekli temaslar tamamlanmadan doğrusu merkezi hükümetle bir teması geçirmek istenmedi. Ama İstanbul'un büyük abidelerinin bugün elde kalmış iki mahallesinin kurtarılması için böyle bir çaba hayata geçirilecektir.